Arkadaşlar ve Atabey bugün sizlerle beraber e, <coughs> e, arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, o yüzden e, videoda öksürebilirim, kusura bakmayın. Evet, bugün sizlerle beraber niye yer atladı lan karakter, neyse dur. Evet arkadaşlar, bugün e, Brookhaven'da gizli yerlere bakacağız şimdi. Daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Biz zaten hemen dibimizde, şöyle hemen gidelim. Gördüğünüz gibi bakın. Benzinliğin oraya gelin. Benzinliğin oraya geldiğinizde a, a şurada, şurada bir dağ var bak. Buraya yürüyün. Burası açılıyor böyle. Ve burada da agent, yani ajan e, logoları var. Burada gidince burada kart okutmalı bir şey var. Burada kollar var. Çekiliyor ama şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Burada da tuşlar var. bir, iki, üç, dört, beş diye bunlara basılıyor. Abi burayı anlamadım. Burası ajan bir yeri. Abi, ama buranın gizemlerini öğrenip size göstermemizi istiyorsanız daha fazla abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben bir sonraki e, gizli oda böl bölgesine gidiyorum. Arkadaşlar sıradaki gizli oda için bankaya geliyoruz. Ve banka, bankaya giriyoruz. Sonra burada e, sonra şu yeşil kart değil, yeşil kartın yanındaki beyaz kartı alıyoruz. Gidip e, bunu şeye okutuyoruz. Sonra burası açılıyor. Buraya giriyoruz ve ka kartı şuraya okutup giriyoruz ve karşınızda e, şey yapabileceğiniz e, arkadaşlarıma e, arkadaşlarıma e, arkadaşlarına ya böyle şaka yapabilirsiniz yani. Burası çok burası çok e, tehlikeli bir yer böyle. Burası galaktik hapishane. Abi böyle şeyler yapabilirsiniz. Buralar baya güvenli bu arada. Eğer buranın da bir gün videosu çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi e, başka bir yere gidelim. Bu arada eğer daha fazla Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
Ve şimdi öbür yerimize gidelim. Arkadaşlar sıradaki gizli odamız için havuza geliyoruz. Havuza atlıyoruz. Sonra buradan e, gidiyoruz. Dur. Sonra buradan böyle dalıyoruz ve burada e, şu köşeye gelin. Şu köşe. Bak havuzun tam köşesi. Buradan aşağı inin inin. İnemiyoruz. Ay dur. Nasıl iniliyordu lan? Heh. Noob oldum. Noob oldum. İnemiyorum. Heh. Şuradan heh. Bakın burada gizli bir yer var. Şimdi bakın buraya girdim. Bakın şu anda görüyorsunuz mu bilmiyorum. Aynen gözüküyor kameradan. Buradan ilerliyoruz. Ve sonra şurada bir yerde bir heh. Şurada bir kanalizasyon borusu var. Buraya girin. Sonra buradan yukarısı var. Buradan tırmanın. Sonra buradaki kanalizasyondan çıktığınızda banka kasasındasınız. Hatta isterseniz şuradan e, şöyle bomba alabilirsiniz. Para aldım yanlışlıkla. Heh. Bomba alıp e, şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. <coughs> Pardon. Böyle bankayı soyup böyle bankayı Allah belanı. Dur. Sonra bankayı solup burada soyup buradaki parayı alıp böyle kaçabilirsiniz. Bu da bir banka soyma taktiği. Neyse. Bir sonraki gizli yerimize geçelim. Bunun için şu fabrikayı çağırmanız lazım. Fabrikayı çağırdığımızda şu tuşa basıp buradan e, garaj tuşuna basıp kapıları aç, açın. Gerçi bunu o tuşa basıp kapıyı açmayı bilmiyordum. Şimdi bu kadar normal bir fabrika değil mi? Ama şuradaki paspasa bir tıkladık. Aa! Sonra buradan aşağı iniyorsun ve suçlu logosu var. Burası suçluların e, burası suçluların e, base'i. Burada hapishane var. Burada birilerini mahkum tutuyorlar. Burada silahlar var. Burada kör millet kör bir de oraya tutuyor ya. Üf.
Burada da suçlu logosu var gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir şeydi. O zaman sıradaki gizli yerimize gidelim. Gerçi bu sefer size bir taktik göstereceğim. Şu an düdüt düdüt de çok yavaş. Bunu bilmeyen yoktur. Ben niye heyecanlı müzik veriyorum arkaya ya? Neyse. Neyse dur. Neredendi lan? He. Yok şuradan. Şuradan he. Buradan bir tane dağ var. O dağın tepesine gideceğim. Uçma bug'ı. Arkadaşlar şu dağa, e, şu teknenin olduğu dağa geliyoruz, şu teknenin. E, gelemiyoruz. E, araba döndü. Neyse. Arkadaşlar arabayı bir şekilde düzelttim. E, nasıl olduğunu sormayın da bu sefer de burada kaldım ya. Baştan tırmandım. Yolu yürüyerek tırmandım. Aa, şu karlı kısmına geliyorsunuz gördüğünüz gibi. Orada bir şeyler var bak. Orada drone var. Drone. Drone. Onu görmeyin. Ben ne anlatıyorum ya. Neyse şuradan ilerliyoruz ve bu drone'un birisine üstüne yürüyoruz. Sonra bir anda uçuyoruz. Kaka bi bida bida o ami mavi lo amagu woody woody come fu. Şuradan zıplama dediğimizde de aa! Okula indim, Allah kahretsin. Demişken yarın cuma lan. Kurtuluyoruz. Bara bara bara. Var, hacker var. Adam uçuyor. Adam uzaya gidiyor. Neler oluyor? Yuh. Uzay dedim, ay geldi lan tesadüf. Bu da uçma hilesi açmış bu. Uçma hilesi açmış hacker var. Sizin için kırk iki. Sizin için e, on dakika bekledim ve sonunda bitiyor. Oh. on dakika sonra e, şey yaptım. Şimdi bakın şu evi çağırmanız gerekiyor. Bu mu lan? Aynen bu. Bakın şu ev. Şu. Bunu çağırmanız gerekiyor. Şu tuşa bastım. Ev geliyor. Ve şimdi eve giriyorum. Aynen bu. Üst kata çıkıyorum. Hatırladınız mı arkadaşlar? Bu e, öbür gizli oda videosunun sonunda e, hani gösterecektim ya, yanlış evi çağırmıştım. O videoyu hatırlayanlar. A, a şimdi bak. Şimdi göstereceğim. Aa bak burada bir boşluk var. Bir çıkıntı var. Buraya basınca açılıyor burası.
Basalım. Arkadaşlar ben içeri girip arkadaşlar içeri giremedik. Niye giremedik? Arkadaşlar e, sonunda zıpladım. Aa, burada kasa var ama bu kasayı göstermeyeceğim. Şuraya bakın. Burada çok parlayan bir kristal var. Bu gizli bir eşya. Bunu alıyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle duruyor. Bunun sayesinde arkadaşlarınıza ben hacker'ım, oyunu hackleyip dosyalarına e, böyle bir şey kattım diyebilirsiniz. Bu son yalnız e, çünkü dokuz dakika kırk altı saniye oldu. Onun için e, so, son e, beş saniye kaldı. O yüzden videoyu kapatmak zorundayım. Hoşça kalın ve bay bay.